Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puanlama slime challenge oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk kartımızı çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, başlayalım.
İki hazır bir çöplük slime'dan mor slime yapacağız. Ve bunu yapana 5 puan kazanacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi iki hazır ve çöplük slime'lerimiz burada arkadaşlar. Kablarımız da burada. İçerisinde boyalarımız var. Şimdi biz bunlarla bunları karıştırıp bir slime yapacağız arkadaşlar. Bu slime en güzel kimin olursa o kazanacak. Arkadaşlar biz slime'ımızı yaptık. İlk önce aslında biz berabere bitirdik ama kıvamlarına bakacağız. Şimdi sen benim kıvama bak, ben de seninkine bakayım ben. Kıvamları arkadaşlar aynı. Biz bunu berabere sayıyoruz arkadaşlar. 2,5 puan Ecrin'e, 2,5 puan da bana. Şimdi yenisine geçelim arkadaşlar. Bu kalsın, 2,5 bana, 2,5 sana, ortada kalsın. Arkadaşlar kırmızı pofuduk mavi simli yeşil daireli pullu slime 7 puan arkadaşlar. Şimdi biz bunun için malzemelerimizi koyalım ilk önce tabağa. Arkadaşlar biz şimdi bunu yapmaya çalışıyoruz. Kırmızı dedik, pembemsi olacak. Onun için biz buraya birazcık boya koyacağız. Arkadaşlar renklerini karıştırdık. Şimdi boraks ilave edeceğiz. Önce sen kendine boraks ilave et. Pofuduk olduğu için arkadaşlar hafif böyle pembemsi bir slime'ımız var arkadaşlar. Şimdi slime'larımızı yapalım ve gelelim. Arkadaşlar bakın slime'larımız böyle oldu. Ben kendimi göstereyim. Mavi simli, yeşil daireli pullu bir slime'ımız. Sen de göster. Öncelikle ben bitirdim slime'ı. Ondan hemen sonra.
Ama kıvam.
Ama o da ama ben kazandım.
Bir saniye fark vardı.
Dur ben senin kıvamına bakayım. Sence kiminki?
Bence benimki, çünkü seninki birazcık cıvık.
Hayır, benimki neresi cıvık? Tamam, ben bir adım öndeyim.
Ben de bu konuda bir adım öndeyim.
Hangi konuda bir adım öndesin?
Cıvık değil.
Benimki de cıvık değil. Tamam, o zaman taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Ben bir adım öndeyim ama.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben kazandım.
1-1 olduk.
Ha, 1-1 olduk, tamam.
Hayır, 1-1 olduk. Ben bir öndeyim. 3 10 kazan.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
2-1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
2-2.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Arkadaşlar Ecrin kazandı bu yeşil puan. 7 puan Ecrin'e gidiyor arkadaşlar.
7 mi o?
Üçüncü görevimiz arkadaşlar. Mavi gri isimli clear slime. Bu da 3 puan arkadaşlar. Mavi slime jelimizi hemen slime'imizi yapıyoruz.
Koy çabuk.
Şimdi clear bir slime yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi biz yine bu slime'larımızı yapalım, gelelim. Arkadaşlar slime'larımızı yaptık. Bakın benimki böyle. Ecrin ilk bitirdiği için bir adım önde. Şimdi sen kendi kıvamını göster. Ama Ecrin önce bitirdiği için slime'ı benimkine göre birazcık daha cıvık arkadaşlar.
Tamam. Şöyle yani o kadar da cıvık değil.
Yani bu elin kazananı ben oluyorum. Şimdi arkadaşlar puanlarımızı hesaplıyoruz. Benim 3 puanmış arkadaşlar. Arkadaşlar Ecrin ondan 7 puan kazanmış.
O da beraberlik gibiydi ama taş kağıt makas yendi ve bu 2,5. Benim puanım 5,5, Ecrin'in puanı 9,5. Yani bu oyunun sahibi Ecrin oluyor.
Yuhu.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ayşe kaybetti.
Evet, ben kaybettim arkadaşlar. Ay, Ecrin kazandı arkadaşlar. Yapmış olduğumuz slime'ları gösterelim hatta. Birleştirdik hatta slime'larımızı. Bakın. 3 farklı slime yaptık arkadaşlar.